Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir meze, girit ezme yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak rondomun içerisine bir kase kadar taze fesleğen koyuyorum. Ardından böyle 6-7 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ardından 3-4 diş sarımsağım var. Onu da ekledikten sonra biraz tuz, biraz karabiber ve bir kase kadar Antep fıstığı koyuyorum ve rondodan şöyle bir tur çekiyorum. İlk olarak bu grubu çekmeniz gerekiyor. Daha sonra böyle gelişigüzel parçalandıktan sonra beyaz peynirlerini ekliyorum. Beyaz peynirleri ilk safhada atmıyoruz. En son olarak atıyoruz ve tekrar şöyle bir rondodan geçiriyoruz. Güzel, hafif dişe gelir ama böyle pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra bu kadar basit mezemiz oldu demektir. Hemen böyle güzelce bir kasenin içerisinde sunumunu hazırlıyoruz. Son olarak en üzerine bir adet fesleğen yaprağı ve böyle kenarlarını birazcık zeytinyağı gezdirirseniz yemesi ve görüntüsü çok çok daha keyifli olacaktır. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.